Merhaba arkadaşlar. Bugün Nefessu'nun kanalına hoş geldiniz. Bugün Nefessu'yla birlikte ne yapacağız? Bugün Nefessu benim hizmetçim olacak. Çünkü ben onun her dediğini yaptığım için artık o da benim dediğimi yapacak.
Dur halıyı düzelteyim.
Düzelt halıyı.
Heh. Şimdi baş.
Nefessu, söz sizde, ne yapmamız gerekiyor? Sen nasıl bir hizmetçi olmak isterdin ya da...
Arkadaşlar burada hizmetçi gibi bir şey yok. Zengin olanlar böyle bir şey yapıyor. O videolara inanmayın. Sadece iki temizlikçi bir kibaret giyiyorlar. Ondan sonra ay ben hanımefendi ben şunu yapacağım demeyeceğim ben bu videoda. Bazen de benim istediğim olacak. O zaman videomuza geçelim. Evet.
İlk başta benim dediklerimi yapman gerekecek.
İlk başta ben senin şarkını söyleyeceğim, tamam mı?
Tamam.
Çünkü. Hizmetçi benim şarkımı söyle diyeceksin. Ben buraları düzenledim. Böyle çağıracaksın, tamam mı? Hadi. Desene dayı.
Ney?
Diyeceksin ki hizmetçi hadi benim şarkımı söyle.
Nefessu. Ben öyle demeyeyim de Nefessu diyeyim, tamam mı?
Tamam.
Nefessu hadi benim şarkıyı söyle.
Tamamdır.
Benim dediklerimi yapacaksın çünkü bugün. Çal hadi.
Tamam.
Merhaba minik dostum, hoş
Sen kendin de söyle, kendin de söyle.
İkinci bölüm. Yeni bir şey.
Oynuyorum. Neyse bu kadar yeter.
Şimdi şunların hepsini güzelce yerleri falan sil. Bak masaları falan sil.
Tamamdır efendim. Tamamdır efendim.
Buraları falan topla, derle. Şu telefonu falan şey yap.
Efendim.
Akşamleyin sen bugünkü yemeğini vereceğim yani, merak etme.
Buyurun, ne isterseniz.
Bizde öyle şeyler olmaz yani.
Şuraya otur, baş köşeye oturabilirsiniz. Buyurun.
Kim ne kadar çalıştıysa hakkını veririz yani, tamam mı?
Ya dayı dalga geçme.
Paranı alacaksın.
Ya bir şey diyebilir miyim? Burası senin alanın. Bak kendi alanına karışmıyorsun.
Tamam.
Otur lütfen baş köşeye.
Bura zaten benim kendi alanım derken bura benim odam. Telefonum bile var, baksana.
Buyurun efendim. Neyse.
Bana şuradan bir şeyler getirsene, içecek.
Tamamdır. Ne isterdiniz?
İçeriden gerçekten getir.
Ne?
Ney ney? Böyle şey mi olur?
Hayır.
<laughs> Getir hadi, tamam.
Buyurun.
Şakacıktan içecek. Bunlar da.
Hadi. Hadi.
Beni çağıracaksın sonrasında.
Bu da çok iyiymiş ha. Nefessu bakar mısın?
Tabii ki de hemencik bakıyorum.
Şunu bardağı şuradan bir alsana, yanlışlıkla yan düştü.
Ama döküldü.
Hepsini içtim içtim. Dibinde birazcık damladı. O belki iz yapmış olabilir.
Neyse ben temizlerim.
Orayı bir sil. Güzelce sil.
<laughs>
Gel gel, olmadı. Gel gel, orası olmadı. Aynı yeri. Aynı yeri sil. Yapamıyorsun.
Efendim bitti.
Yapamıyorsun.
Efendim bitti.
Şu kağıdı oradan al.
Ama efendim bu benim temizlik işareti.
Ben o zaman senin temizlik ürünlerine karışmam.
Efendim lütfen, lütfen yemeğinizi buradan seçin, ben de yapayım.
Tamamdır. Televizyonu silme çünkü ıslanmasın.
Tamam efendim. Ben bir banyoya gidip bunun aynısından alabilir miyim?
Çabuk, çok fazla zaman geçirme. Senin saniyen para. Bir saati geçince mesai istiyorsun.
Sen buradan bir tane yemek bakacaksın, tamam mı?
Nefessu. Bana bu tavuklardan yapacaksın, gel.
Tamamdır, ben geliyorum hızlıca.
Hızlıca gel. Ama bu tavuklar daha yaşıyor. <laughs>
Hemencik geldim, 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 geldim.
Baksana.
Evet.
Bak.
Hangi tavuklar?
Ben şu baştaki tavuk değil de o şundan istiyorum. Tamam mı? Onun çünkü onun birazcık toklu. O birazcık yemiş. Bu civcivler büyüsün. Ondan sonra yiyeceğim.
Tamam.
Şu çoraplardan istiyorum.
Tamam.
Yılbaşında şey koyacağım içine. Hediye koyacağım. Belki sana da koyarım ama bilmiyorum yani, ben tam olarak şey yapamadım. Şu say kaç?
5.
Şu?
Onu bilmiyorum. Efendim bunları sormanıza hiç gerek yok.
<laughs>
Neyse ben sizin tavuklarınızı yapacağım.
Pekala.
Oh, bitti. Buyurunuz.
Teşekkürler.
Ben de orada telefonumu.
Bu çatalı bir sil ya, bu ne?
Ay tamam.
Bu ne? Biri bir şey mi yemiş buna? Bir saniye ya.
<laughs> Ben yemiştim de.
Nasıl ya? Sen kendin mi yiyorsun?
Evet.
Böyle asla kabul edemem.
Tamamdır.
Patronunuz yok mu sizin? Yani hangi temizlik şirketinden geldiniz siz?
Yok. Bu arada siz beni tanımıyorsunuz ve de ben sizi tanımıyorum. Siz benim böyle temizlikçi, ben temizlikçiyim ama siz benim böyle başkanım olamazsınız. Değiştirin kendinizi.
Nefessu.
Hı.
Akşam oldu kızım. Al şu paranı. Bir daha da gelme. Sen çok fazla yapamadın bu işi. Ben seni bir daha çağırmayacağım. Arayayım onları da seni yollamasınlar. Başka birini yollasınlar.
Ay, buyurunuz, ne isterdiniz? Ay tabii ki de hemencik yapıyorum.
Aferin ha? Aferin ya.
Hop.
Tamam söylemem.
Alırım.
Şimdi söylemem işte.
Hop. Ay bu çatal çok pis. Görmesem bile çok pistir. Ay benim oğlum nerede?
Al şu paralarını.
Ay tabii ki de hepsini almayayım.
Helal hoş olsun al.
Bana hiç gerek yok. Görüşürüz arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Bay bay. Tintine basmayı unutmayın. Sizi de sileyim. Sizi de sileyim.
<laughs>
Bay bay.